Sodayı da içeyim.
Al al yanına.
Hı. Cep telefonu da her yerde. Eskiden ne güzel cep telefonu filan yoktu. Daha mı güzeldi anne o zaman?
Tabii.
Ha?
Tabii evlat.
Niye çançana adamı çağıramıyor, hemen fırt diye çağırıyorsunuz şimdi.
Yo, ben şöyle zaten karşıda benim.
Ha, komşular bağırarak.
Bağırıyor mu?
Bağırarak komşu diye.
Aa bak, sakın ama gelince de
Anne tamam, şimdi bugün keserim, doğrarım, koyarsın buzdolabına.
sağ ol evladım.
Ha, ağlama yeter ki.
Ama dur biraz benim şey.
Ay. Neren ağrıyor?
Dur şura.
Onu niye elinde getirdin?
İyice.
Bak.
Ne yapayım? Atılmasın diye.
Atılmasın, atılmaz ki onlar.
Ne?
Yenir yani.
Ye.
Yemem artık bir kere kalbimi kırdın.
Aa, ben yemem mi dedim.
Kırdın, sakladın anne onu. Ben Nigar gelmese oturmaya saklamıştın.
He. Aa. <laughs>
Evet, saklamadın mı? Doğru söyle.
Vallahi.
Anne bak çarpılırsın, günaha girersin bu ya.
Vallahi billahi ağzımda yok.
Anne dolabın içinde saklamıştın.
Bunu mu?
Evet, bana ikinciyi göster.